Biz Zehra Hanım'ı uğurlayalım o zaman.
Biraz önce de bir yapım şirketinde.
Gözlerinizi göremedik. <laughs>
Senaryonun e, özü belli. Ben oralarda
Ayvalık.
benim gibi ben Ayvalık. Oralarda
Dövmeniz de hayırlı olsun diyelim size. Dövme hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Kaplan mı?
Leopar mı?
Leopar.
Çeken, çeksene Akif. Mikrofonu, mikrofonu çeksene.
Anlamı ne sizin için?
hangimizinki daha güzel?
Tabii ki sizin Hülya Hanım.
<laughs> Bak hangimizinki daha güzel?
Mikrofonu çeksene Akif.
Benimki.
A, farklı kulvarlar değil mi onlar?
Ay Allah'ım ya.
Nasıl geçiyor iş, mimarlık?
Süper. Çok iyi.
Bu kadar.
Evet.
Tamam.
Hülya Hanım, biraz önce de bir yapım şirketindeymişsiniz galiba, bir yeni proje var.
<laughs> Biz Zehra Hanım'ı uğurlayalım o zaman. Dedik yeni bir proje mi geliyor?
Evet, yeni bir proje geliyor.
Hayırlı olsun.
Ee, şey, müzikal hazırlıyoruz.
Aa, maşallah.
Hayırlı olsun.
Evet. Ekim, Kasım gibi inşallah ortaya çıkacağını düşünüyoruz.
Çıktı ya. <laughs> Gözlerinizi göremedik. <laughs> Yok onu öyle ipi aşağı doğru şey içine koysanız ipi.
Bunu mu çıkartayım? Ha.
Akif. Çok önemli.
Girmiyor ya.
Tamam kalsın öyle.
Erkek oyuncu tabii ki olacak ama daha belli değil şu anda. Senaryo çıkması lazım önce ortaya.
Senaryo da mı belli değil henüz?
Senaryonun e, özü belli. E, bugün senaristler de vardı orada arkadaşınız geldiğinde ama onu görmedi. Özü belli.
Kesin.
Ama henüz e, yazılmadı açıkçası.
Yeşilçam'ın en güzel ikinci şey Halil Özelcilerin benim işte Yeşilçam en güzel.
Şimdi harıl harıl yazılıyor. Bütün bu yaz boyunca işte ona çalışacağız.
Yeşilçam'ın en güzeli kimden çok yapılmış Lale Lale benim demiş.
Erken biterse erken çalışmalar başlayacak. Öyle yani.
Peki haftaya da Bodrum sezonunu açıyorsunuz artık, hayırlı olsun diyelim.
Ya evet.
Bir tatil programı yaptınız mı peki? Gidecek misiniz siz de Bodrum'a, Çeşme'ye düşünüyor musunuz?
Yok, ben oralarda
Ayvalık.
benim gibi ben Ayvalık. Oralarda
Riva'daki sarayın çalışmaları başladı mı?
e, çiftliğin mi?
Hı hı.
Sarayda değil. <laughs> e, ona da Eylül'e doğru başlayacağız. Büyük bir ihtimalle.
Mimarisinde Zehra Hanım da olacak mı?
Tabii ki olacak. Orası da çok güzel olacak. Bir gün sizi orada ağırlarım inşallah.
İnşallah. Peki.
Yeri, yeri çok güzel ben.
Yeri güzel, evet.
So <laughs>
Evet, ara araziyi gördüm.
Gördünüz mü araziyi?
Fotoğrafları çıktı, haber yapıldı.
Ha doğru. Araziyi nereden gördünüz?
Abi, arazi fotoğrafı çıkmadı.
Biz önceden keşif yaptık.
Bak keşif yapma.
Kısmetse,
Gördük işte ya.
<laughs>
kısmetse ben bugün verecektim arazi fotoğrafları.
Yani yıllardır var olan bir araziydi zaten. Ne bileyim ben şimdi baktım çok zamanlaması da uygun. Bilmiyorum. Şehir hayatından ne kadar kaçabilirim onu da bilmiyorum.
Orada bir kısmını sattınız mı Hülya Hanım?
Yok.
Araziden bir kısmını <laughs>
Haberi düzelt.
Yok. Satmadım.
Orada öyle bir şeyler duyduk da.
Ha yok, o başka bir arazi.
Yavuz Bingöl'e sattı.
Öyle de bir haber var.
Maskeyle de belli oluyor mu duygularım?
<laughs> Peki Hülya Hanım.
Haber ama vallahi var.
Ayvalık'taki evden bahsediyorsun sen.
Evet.
Yok, biz Riva'dayız.
Biz Ben karıştırdık.
Riva'daki
Ev çok kanka. <laughs> Hülya Hanım peki geçtiğimiz günlerde Hale Soygazi Yeşilçam'ın en güzel kadın oyuncusu benim demişti.
Estağfurullah.
Siz bu konu hakkında bir yorum yapmak ister misiniz?
sizce kim?
Kesinlikle katılıyorum. En güzeli demeyeyim. Güzellerden bir tanesi diyeyim. Ama muhteşem bir kadın. Muhteşem.
Sizin için bir numarada kim var peki Hülya
Ben
Gülşen
Hanım?
kardeşim.
Bubikoğlu.
<laughs> Hülya Hanım var tabii.
<laughs> İyi. Fakat nasıl yemek yiyorlarmış onu da öğrendim.
Nasıl?
Onlar işte öyle yani tek, şuradan.
Kaldı.
Ben buradan kaldırmak zorunda. <laughs> Zormuş da gerçekten. Yani, tabii ki gerçekten şuna inanıyorum ki çok zor hayatları varmış. Ya sıcak. Değil mi?
Çok.
Yemek yemek zor. Yani Allah kolaylık versin.